Oo, bu saatte aradığına göre kesin bir şey iteleyeceksin sen bana.
Hayır canım, sana yardım edeceğim. Geçen akşam istediğin şeyi hallettim. Sana bir miktar para verebilirim ama küçük bir şartım var, tahmin edersin ki.
Tabii canım, kesin bir şartın var. Zaten senin bir şartın olmasa bu saatte seni kimse uyandıramaz.
Parayı istiyor musun, istemiyor musun Kaya?
Önce şartı öğreneyim.
Kaan'ın okul kermesine velisi olarak sen gideceksin, bu kadar.
Parayı bu iş için bulduğuna yemin edebilirim fakat ispatlayamam.
Kaya uzatma bak, duyacaklar şimdi. Bir daha sormayacağım. Parayı istiyor musun, istemiyor musun?
Gerek yok canım, sana kermeste iyi eğlenceler.
Nasıl ya sen? Sen geçen akşam gelip benden para istemedin mi? Anlamadım şu anda ne değişti ki? Yani alt tarafa oğlunla biraz vakit geçireceksin, o da parasıyla.
Madem oğlum bu kadar kıymetli sen vakit geçir. Birbirinizi tanımış olursunuz böylece.
Peki. Sen bilirsin. O zaman bir daha da sakın kapıma gelme, tamam mı?
Merak etme canım, benim parayla pulla işim bitti seninle.
Emin misin canım?
Eminim. Şahane bir fırsat yakaladım. Üstün yeteneklerimi kullanarak fırsatı gördüm ve hedefi tam 12'den vurdum. Yeni bir iş kurdum.
Öyle mi? Neymiş o yeni iş?
Söyleyemem. Totem yapıyorum. Sadece şu kadarını söyleyebilirim. Bayağı karlı bir iş.
Allah Allah.
Ne kadar borcumuz?
Yok borcum bu sefer ya. Hadi bu bizden olsun.
Olur mu ama?
Hadi hadi tamam hadi. Teşekkürler. Hadi güle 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 güle.
Ne demek, ne demek? Rica ederim Mehmet Bey. Siz kazanacaksınız ki biz de kazanalım. Hem sizin kazancınız bizim başarımız demektir. Hiç sorun yok. Dediğim gibi siz kazanacaksınız ki biz de kazanalım Mehmet Bey. Evet, bir önceki yatırımımızda 1'e 10 gibi bir kar elde etmiştik. Ben bunun altına düşmeyelim derim. Tabii ki de nasıl isterseniz. Bir sonraki yatırımımızda ise 1'e 15 veren bir yatırıma yönlendireceğim sizi. Mehmet Bey, sizler büyüdükçe biz, bizler büyüdükçe sizler büyüyeceksiniz. Tabii ki de. İrtibat halinde olalım o zaman. Ben burnuma koku geldiği anda sizi arıyorum. Anlaştık. Anlaştık. Ne demek Mehmet Bey, ne demek? Sizinle çalışmak bizim için de büyük bir zevkti efendim. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın. Vah.
Dostum pilavın üstüne çay güzel gider, afiyet olsun.
Ustam bu pilavın içine sen ne katıyorsun? Ne kadar lezzetli bu böyle.
Vallahi sevgimizi katıyoruz diyelim.
Ya çok affedersiniz. Ben de şimdi sizin bu samimiyetinize dayanarak size bir soru soracağım.
Estağfurullah.
Böyle kulak misafiri oldum da siz yatırım danışmanı falan mısınız?
Yani öyle de denilebilir. Toplu bir fon ayarlıyorum. Sonrasında da kuvvetli bir iş yatırımı olduğunda da yatırımcıları arıyorum ve işlem tamam. Bu biraz önce konuştuğum adam var ya ustam. Bir hafta içerisinde 1'e 10 gibi bir kar etti. Muhteşem. 1'e 10.
Vay be, iyiymiş. Peki nasıl giriliyor ya bu işe? Ha? Yani beni de alamaz mısınız?
Ah işte ustam be. Çok para lazım ustam. Çok para lazım. Yani 10 bin euronun altında kağıtları ben müşterilerime önermiyorum açıkçası. Senin de böyle bir paran yoksa hiç girme. Ne kendini yak ne beni yoksa boş ver.
Vallahi gözünüz keskin. Doğru, bende öyle bir para yok. Ama kızımda var. Ne kadar derseniz ben o kadar bulurum. Siz beni yeter ki bu zincire dahil edin.
Güzel diyorsun, güzel diyorsun ustam be. Maalesef bu işler böyle olmuyor. Benim de sorup danışmam gereken insanlar var. Bu fonu herkese alamıyoruz biz. Çünkü güvenlik esas biliyor musunuz?
Doğru, doğru, doğru.
Ama şöyle yapabiliriz ustam. Ben ne zamandır buraya geliyorum, sizi de tanıyorum. Sizin için ortağıma danışacağım. Bir ortağımla konuşayım, sonra tekrar seninle konuşalım.
Yalnız ortağınızla konuşurken şunu söyleyeyim. Ben Onur Beyoğlu'nun kayınpederiyim. Bak, görüyor musun? Kızımla evli. Tamam mı? Beni alırsanız böyle inanın bak çok şanslı çıkarsınız. Çok kazanırsınız.
Anlaştık. Dediğim gibi ortağımla konuşacağım. Tekrar seninle konuşalım olur mu?